Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
%100 mü?
Evet.
Adam %52 almış. Neden 55 almadım diye tartışıyor. Sen rezil olmuşsun, hezimete uğramışsın. Bunu tartışırsak AKP'nin üstünü kapatırız diyorsun. Böyle bir kafa olabilir mi arkadaş? İşte sebep bu. İktidar olamamanın sebebi bu arkadaşlar. Bu. Yani bu soru partinin bir takım yöneticilerinin kafasında varsa yazık. İşte bu kafa iktidar olamaz. %52 araştırıyor. Neden 57 değilim, 58 değilim diye tartışıyor bunu. Sen 14 parti bir araya geldik diyorsun. 38 almışsın, yenmiş seni. Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş. Meydan okuyor. Birinci çıkamazsam istifa ederim, sen edebilir misin diyor. O bile yetiyor ona zaten 3-5 puan. O kendine güven getiriyor. Sen bunları böyle bir ortamda yenilgiyi tartışmak yerine gel bunu tartışalım diyene AKP'nin içindeki tartışmayı gölgelersin. Yok ya derler adam. Yok ya. Ayıp ya. Bu ayıp. Bu düşüncede olan birinin iktidar olması, 250 senede iktidar olması mümkün değil. Önce sola bakacak. Trafikte bile önce sola bakmak lazım. Önce sola bakacaksın, sonra sağa. Ama son dönemlerde parti kendi evlatlarına güvenmiyor. Önce sağa bakıyor, arttığı zaman da sola bakıyor. İşte benim felsefem, benim anlayışım burada ayrışıyor. Önce sola, sonra sağa bakacaksın. Sonra tekrar sola bakacaksın.
Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil?